Arnika Bora üstün tasarımıyla Türkiye, Avrupa ve Amerika'da ödüller aldı.
yirmi yedi Nisan'da Leyla Hanım evinde ölü olarak bulunuyor. Kucağında torunu var.
elli altı yaşındaki Leyla Alkaç işte bu evde yaşıyordu.
Normal bir ölüm sanıyorlar. Gömüyorlar.
Boynunda morluk var, kolunda morluk vardı. Bir de şurasında morluk vardı cesedin.
Hocaya evet. Para verecek. Kasayı bir açıyor, kasa bomboş.
Kasa açtıktan sonra yani bize bir şüphe geldi.
Kasanın içinde de kırk sekiz tane Cumhuriyet altını, dört tane bilezik, bir buçuk metre zincir, altı yüzük, bir çeyrek, bir yarım altın, üç bin lira da para. Anahtar da kadının cebinde, hep üzerinde taşırmış onu.
Evet, cebindeydi.
Haber geldi. İki tane arkadaş beni çağırdı. Bir emanet var dedi, teslim al dedi. Ben e, götürdüm ağabeyime verdim. Ben evin içine girmedim yani.
Şimdi burada da kasada da paralar olmadığı için sizden bunu o sırada alan birisi gidip herkes adli tıptayken o kasayı boşaltmış olabilir. Bu birinci ihtimal. Böyle bir şey yoksa o zaman bu kadının altınlar için öldürüldüğü düşünülüyor.
Leyla ablanın bir haykırış sesi komşusu duyuyor. Balkona bakmış, abla balkondaymış.
Şimdi balkonda bağıran kadın içeri gidip tak diye de ölmez. Arada geçen o dört saatlik süre çok önemli.
Evet.
O dört saatlik sürede sizin evinize kim girdi, kim çıktı? Nadir Tutkaç on iki Ağustos'ta kayboluyor. dört gün sonra on altı Ağustos'ta ölü olarak buluyorlar babalarını. Babaları gırtlak kanseri olduğu için konuşamıyormuş. Gırtlağından iki el ateş edilerek av tüfeğiyle öldürülmüş olarak buluyorlar.
Samsun Ladik yolu üzerinde bulunuyoruz. Nadir Tutkaç'ın ölü bulunduğu nokta işte tam olarak burası.
İki kişiyle görüşüyormuş babanız. Bir tanesi kiracınız. Murat Bey'le nasıl bir samimiyeti vardı ki Nadir Bey ölümünden önce on bin lira kredi çektirmiş kendisine vermesi için?
Krediden bizim haberimiz yok. Babam krediyi çekiyor. İstanbul'a geliyor. İstanbul'dan geri dönüşünde kiracı evi terk ediyor.
Murat Bey.
Benim buna üç tane bilezik borcum vardı. Bir tanesini yaptım.
Ama o zaman bu on bin liranın hiç size geçmemesi lazım.
Bu on bin lirayı da ben sekiz bin lira aldım. beş bin yedi yüz lirasını geri iade ettim.
E bu nasıl bir alacak verecek ilişkisidir?
Nasıl Senin neyin vardı da senet yaptı?
Sahipken kimse gelmiyordu da şimdi masaya verdikten sonra değerli oldu. En çok kim bakmış bu adama?
Sen mi baktın? Sen kendine ekmek buldun babama veriyorsun değil mi? Gözünün birisi tam görmüyordu. Hem babam hem çocuğumdu. Ne istediler? Yani parasını alsalardı.
Bu da yüksek ihtimalle para için.
O böyle oturuyordu. Ben de böyle oturdum. Oradan seslendi. Yani yüksek seslendi.
Ben odaya girdi, Leyla abla yatıyor. Küçük torunu da elinin üstünde, bu el de çocuğun üstünde.
Ben dedim ki benim yengemde herhangi hastalık var mıydı? Yani sadece şurada bir doku şeyi var dedi.
Evlenmeyi çok düşünüyordum, onu konuşuyordum. Hovardalığı vardı yalnız. Hatta telefonda bir telefon gösterdi bana. Nadire geliyorsun, senin oğlan, senin kız gelin çok iyi ya diyorum. Bana bakıyorlar diyordum. Bir iki sefer para istedi, hiç yok demedi abi.
Peki bu para ödendi mi?
Nuray Kelçe. Nuray efendim on dokuzunda İstanbul'da Ataşehir'den kayboldu. Sosyal hizmetlerde yok. Kadın sığınma evinde de yok. Nuray zihinsel engelli.
Yani emniyet mensuplarından ben O G S kameralarının incelemesini istiyorum. Yani bir hafta oldu, yeni zaten. İlla ki bir yerden geçti bu kendisi. Kendi kendine yani kesinlikle yani.
Yani birisi tutuyor şu anda onu. Ama kimin elinde? Böyle rahatsız bir kızın iyi niyetle tutulduğunu da düşünmek mümkün değil. O yüzden rica ediyorum izleyicilerimizden lütfen destek olalım ailemize, polise, bize haber verin. Lütfen yardımcı olun, bulalım. yirmi yedi Nisan'da Leyla Hanım evinde ölü olarak bulunuyor. Kucağında torunu var.
elli altı yaşındaki Leyla Alkaç işte bu evde yaşıyordu.
Normal bir ölüm sanıyorlar. Gömüyorlar.
Vardı, vardı.
Boynunda morluk var, kolunda morluk vardı. Bir de şurasında morluk vardı cesedin.
Evet.
Hocaya para verecek. Kasayı bir açıyor. Kasa bomboş.
Kasa açıldıktan sonra yani bize bir şüphe geldi, bir şey yok.
Kasanın içinde de kırk sekiz tane Cumhuriyet altını, dört tane bilezik, bir buçuk metre zincir, altı yüzük, bir çeyrek, bir yarım altın, üç bin lira da para.
Ve heh.
Anahtar da kadının cebinde, hep üzerinde taşırmış onu
Karakola haber verdi. Cebindeydi. Evet,
Evet, evet.
bildiğim kadarıyla.
cebindeydi.
Haber geldi. İki tane arkadaş beni çağırdı. Bir emanet var dedi, teslim al dedi. Ben e, götürdüm ağabeyime verdim. Ben evin içine girmedim yani.
Şimdi burada da kasada da paralar olmadığı için sizden bunu o sırada alan birisi gidip herkes adli tıptayken o kasayı boşaltmış olabilir. Bu birinci ihtimal. Böyle bir şey yoksa o zaman bu kadının altınlar için öldürüldüğü düşünülüyor.
Leyla ablanın bir haykırış sesi komşusu duyuyor. Balkona bakmış, ablam balkondaymış.
Şimdi balkonda bağıran kadın içeri gidip tak diye de ölmez. Arada geçen o dört saatlik süre çok önemli.
Evet.
O dört saatlik sürede sizin evinize kim girdi, kim çıktı?
Nadir Tutkaç on iki Ağustos'ta kayboluyor. dört gün sonra on altı Ağustos'ta ölü olarak buluyorlar babalarını. Babaları gırtlak kanseri olduğu için konuşamıyormuş. Gırtlağından iki el ateş edilerek av tüfeğiyle öldürülmüş olarak buluyorlar.
Samsun Ladik yolu üzerinde bulunuyoruz. Nadir Tutkaç'ın ölü bulunduğu nokta işte tam olarak burası.
İki kişiyle görüşüyormuş babanız. Bir tanesi kiracınız. Murat Bey'le nasıl bir samimiyeti vardı ki Nadir Bey ölümünden önce on bin lira kredi çektirmiş kendisine vermesi için?
Krediden bizim haberimiz yok. Baba krediyi çekiyor. İstanbul'a geliyor. İstanbul'dan geri dönüşünde kiracı evi terk ediyor.
Murat Bey.
Benim buna üç tane verlik borcum vardı. Bir tanesini yaptım.
Ama o zaman bu on bin liranın hiç size geçmemesi lazım.
Bu on bin lirayı da ben sekiz bin lira aldım. beş bin yedi yüz lirasını geri iade ettim.
E bu nasıl bir alacak verecek ilişkisidir?
Nasıl baktın? Nasıl baktın? Senin neyin vardı da senet yaptı?
Sahipken kimse gelmiyordu da şimdi masaya verdikten sonra değerli oldu. En çok kim bakmış bu adama?
Sen mi baktın? Sen kendine ekmek buldun babama veriyorsun değil mi? Gözünün birisi tam görmüyordu. Hem babam hem çocuğumdu. Ne istediler? Yani parasını alsalardı.
Bu da yüksek ihtimalle para için. Günaydın, mutlu sabahlar. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Gözünüz aydın. Bu ülkede yaşamak çok güzel. Bunlar gerçek insanlar, bunlar gerçek olaylar. Yüzde bir yaşanabilir, binde bir yaşanabilir ama yaşanıyorsa eğer o binde birin bize vurmayacağının hiçbir garantisi yok. Sana göre doğru, bana göre doğru olmaz. Doğru doğrudur. Günaydın, mutlu sabahlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok mersi. Bu alkışlar Hatice için olsun. Teşekkür ederim, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun efendim. Bu alkışlar isterseniz Hatice Hanım için olsun. Çünkü Hatice Hanım dün biliyorsunuz telefonda da annesi vardı. Kızlarını arıyorlardı. Kızlar şu anda Avcılar Emniyet Müdürlüğü'nde. Teşekkür ediyoruz polis memuru arkadaşlarımıza da. Sabah da anne buradaydı, aradılar. Ondan sonra iki anne de gittiler kızlarını almaya. Öğleden sonra da Arif hocamı ziyaret etmeyi düşünüyorlar, söyleyeyim şimdiden. Allah yardımcıları olsun, ne diyeyim. Ee, inşallah kızlar da.
Akılları başlarına gelir inşallah diyelim.
Bundan sonraki, evet.
Başka ne diyelim ki?
İnşallah yani.
Bundan sonraki yaşamlarını daha korumalı bir şekilde ve ailelerinin yanında geçirirler umarım ki e, kötü niyetli insanların eline düşmesinler.
Evet. Yani inşallah demekten başka.
Ama tabii ki ciddi bir herhalde profesyonel yardım gerekecek.
Evet.
Yani şu anneye dün o kadar üzüldüm ki dün mesaj da gel- gelmiş.
Evet.
Bir oğlu cezaevinde.
Öteki oğlu yazık askerden gelmiş çalışmaya çalışıyor. Hasta, kalp rahatsızlığı var dedi.
Evet.
Kocası hasta. Kendisi bulaşıkçılık yapıyor. Kızı evden kaçmış. Yani şimdi ne yapsın bu kadın tek başına? Oradan oraya koşuyor. Silivri'den gelmiş buralara, İstanbul'a kızını aramaya, televizyonlara çıkmış vesaire. Bir de tutmuş bana o kadar derdinin arasında, ona da çok duygulandım. Bir de tutmuş bana lokum getirmiş. Ya dedim ki bu kadar derdinin arasında dedim yavrum ne lüzumu var, ben bir şey istemiyorum dedim. Bir de bana tutmuş bir kutuda lokum getirmiş gelirken, yani onu da düşünmüş. O kadar üzüldüm ki bilmiyorum ama biraz insanların da yani çocukların da biraz analarına babalarına acımaları lazım. Yani hani biraz da acıyacaksın annene babana ya. Diyeceksin ki bu bana hani böyle yapıyor. Bu kadıncağız hala daha bu yaşta işte yedi yüz lira, yani çok güzel bir şey. Çalışsın tabii, ben çalışan insanın her zaman yanındayım, o anlamda söylemiyorum ama hani kadının bir yüzü de gülsün yani, değil mi?
Tabii. Evet.
Birisi de bir yüzünü güldürsün yani, çoluk çocuk. Hatice Hanım, canım gözün aydın, telefon hattımızdaymış.
Çok sağ ol Müge Hanım. Seni teşekkür ederim. Gözlerimi öperim. Ekibime çok te te teşekkür eder. Gözlerimi öperim.
Canım
Yavrularımı buldunuz. Çok sağ olun. Teşekkür ederim hocama sana.
seni seviyoruz, Allah ayırmasın bir tanem. İşte çocuk bu, ne yapacaksın yani?
Canım benim. Ben sizden bir yardım bekliyorum. Kurban olurum ben size. Ben sizden bir yardım bekliyorum. Çok teşekkür ederim ekibinize.
Sağ ol hocam, sana getirmek istiyor kızı. Vallahi ellerinden öpüyoruz yani.
Memnuniyetle tabii gelecekler. Biz de gerekeni yapacağız.
Sağ olun hocam, çok teşekkür ediyorum. Vallahi iyi ki varsınız yani. Hocam var ya öğlene kadar programda, öğleden sonra da programa gelen çocuklarla ilgileniyor.
Tabii.
Yani insanın vicdanı da el vermiyor.
Allah razı olsun.
Hatice Hanım sen al bir kızını teslim al da İnşallah o da Arif hocam da onunla böyle tatlı tatlı
Allah razı olsun.
Tabii.
konuşur. Bazı şeyleri
Ama Müge
İnşallah giderim.
ikna eder diye ümit ediyorum canım benim.
Hanım, Müge Hanım, Arif Verimli
Çok çok mutluyum. Öpüyorum sizi.
Sağ ol canım, ben de seni
olmak,
Gözlerimde.
yanaklarından öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Leyla.
Arif Verimli olmak kolay bir şey değil. O bakımdan böyle programdaki bir takım muhtaçlara el uzatmak Arif Verimli'nin ismine layık yakışan bir şeydir o. Tabii.
Estağfurullah abi, estağfurullah
Evet.
Yok o kadar çok şey yapıyor ki yani birçoğunu söylemiyor bile
yani.
Allah razı olsun.
yani hani burada gelenlere.
Allah razı olsun.
Çünkü önemli olan tamam evde yok, önce bir bulalım ama bulduktan sonra bir daha gitmesin.
Evet.
Yani kalıcı bir çözüm lazım.
Evet.
O yüzden de orada hep Arif hocamın ellerinden öpüyoruz yani, sağ olsun o da.
Tabii, tabii Allah razı olsun.
Ee, efendim bir kaybımız daha var. Salih Hanım. Ay canım benim ya, o da annesini aramak için aramızda. Ee, yeni hemen yirmi yedi Mayıs'ta. Tokat Niksar Yazıcık kasabasında kayboluyor. altmış sekiz yaşında Alzheimer hastası. Fotoğrafını gösterelim. Çok yeni bir kayıp. Salih'cığım Allah yardımcın olsun.
Sağ ol.
Ee, köyde mi yaşıyorsunuz daha şehir mi?
Ben burada yaşıyorum, babamlar köyde yaşıyorlar.
Onlar köyde.
Evet.
He, sen buradaydın, orada kayboldu.
Evet, orada kaybolmuş.
Gider miydi arada başını alıp?
Hiçbir yer yapmadıydı.
Peki. Pardon.
Öncelikle A T V ekibine teşekkür ederim. İyi ki siz varsınız. Teyzem oluyor Fadime Bulut.
Öyle mi?
Evet. Çok değerli teyzem. Bütün Niksar, Tokat halkına, Yazıcık halkına teşekkür ederim. Herkes arıyor, Dağ Tepe demediler. Pazartesi günden beri çok yani yoğun çalışıyorlar ama bulamadık. İnşallah birilerinin eline geçer de inşallah saklar da bir yerlere hani götürürler yani karakol.
Bayağı siz aradınız yani
Yurtlara.
Evet, evet.
Dağ Tepe yani.
Ya Müge Hanım, e, Niksar Yazıcık Belediye Başkanımız hepsi arabalar, Dağ Tepe hep aradılar, bulamadılar. Teyzem çok değerli birisi. Üç seneden beri başladı bu hastalık ama bu üç aydan beri kendini iyice e, saldı yani.
Bu sene daha çok kötü olduydu. Beni bile tanımıyordu bazı. Ba- bazı aklı geliyordu, bazı gidiyordu. Beni bile tanımıyordu. Ne
Çok
Müge Hanım,
olursun.
teşekkür ederim Müge Hanım. İnşallah bulunur.
Canım benim, dur ben bulunacağına inanıyorum yani.
Bugün ayağını, ayağımız uğurlu gelir. Umarım Türk halkına inşallah bizim de bulunur yani.
Sonuçta
Bir şey
özür dilerim.
İnşallah.
diyemiyorum yani, heyecanlıyım.
Müge Hanım, şunu söyleyebilir miyim?
İnşallah.
Bütün insanlara tekrar tekrar söylemek istiyoruz. Ee, özellikle Alzheimer gibi bunama özelliği gösteren insanlar bir yere giderler, geldikleri yolu unuturlar.
Ya ne fena yani.
Unuturlar. Dolayısıyla onların bulunmasına yardım edecek bileklerine dövme konusunu sürekli hatırlatalım yani. Ben e, onun gerektiğine inanıyorum.
Evet, hep söylüyoruz ama.
Çünkü bunun dışında her şeyi çıkarıp atarlar, onları rahatsız eder. E, ama bileklerine herhangi bir şekilde bir telefon numarası yazarak bulan kişinin telefon aramasıyla sonuçlanabilir. Bu riski azaltan bir faktör.
Doğru efendim.
Müge Hanım zaten her tarafa ilanlar, resimler hep asıldı, telefon numaralarımız var. İnşallah arayanlar o numaradan bize ulaşırlar. Bugün A T V'ye arar, ararlar, bir sürü telefon numaraları var. İnşallah bize ulaşırlar yani.
İnşallah yani o kadar kızını bile tanımayacak kadar
Evet.
Tanımıyor, evet, tanımıyor, tanımıyor.
ilerlediyse belki anlatamıyordur derdini.
Damadı nereli ki diyor, senin eşin nereli diyormuş yani. Bu sıra iyice yine kendini unutkan yani.
Peki kaybolduktan ne kadar zaman sonra fark edilmiş ki bu kadar?
İki dakika sonra arkasını babam domates alıyormuş. Arkasını demiş, hemen bakmış ki sağına bakmış hiç yok annem.
Allah Allah.
Çok çok kalabalıkmış.
Aramışlar, her yeri aramışlar, bulamamışlar, ne olursun.
Pazartesi günü de çok kalabalık. Bizim Niksar'da pazartesi pazarı, cuma pazarı var. Çok kalabalık, aşırı böyle. Yani yer, yer derinde sanki yere girdi o anda yani. Nereye gittin, ne yaptın bilmiyorum yani.
Niksar'a biz de gitmiştik, ödev evi açmıştık.
O suları çok severdi.
Çok da güzel de bir yer.